Bugünkü hikayemiz muhtemelen yürek parçalayıcı bir gerilim filmi için iyi bir konu olabilirdi. Ancak ne yazık ki bu gerçek hayatta yaşandı. Bu hikaye bazen iyi insanların kötü alışkanlıklarının kurbanı olabileceğini gösteriyor. Bugün sizlere anlatacağım hikaye Arjantin'de yaşandı. Daha doğrusu ülkenin en yoksul şehirlerinden biri olan Salta'da. Daniela Guantay adında genç bir kıza odaklanıyoruz. Bu hikaye iki bin on yedi yılında gerçekleştiğinde yirmi iki yaşındaydı. Genç kız çok erken yaşta anne oldu. Henüz on beş yaşındayken ilk çocuğunu doğurdu. Kısa süre sonra iki oğlu daha oldu. Çocukların babası onun sivil kocasıydı. iki bin on altıya kadar birlikte yaşadılar. Ancak daha sonra saldırganlık ve şiddet nedeniyle genç anne ondan ayrıldı. Annesi Veronica'ya göre Daniela enerjik ve neşeli bir kızdı. Kızın sadece kendi çocuklarına değil, herhangi bir çocuğa karşı sevgisi vardı. Daniela ve arkadaşları boş zamanlarını yoksul mahallelerindeki çocuklar için eğlenceli etkinlikler düzenlemek için kullanıyorlardı. Aynı zamanda anaokulların ve okulların kantinlerine de sık sık yardım ederdi. Kızın biyografisini burada bitirmeyi ne kadar isterdim. Ama ne yazık ki onun yaşam tarzının karanlık bir tarafı da vardı. Evet, çok erken yaşta anne olmuştu ama bir şey dışında her şey henüz bitmemişti. Daniela'nın yasa dışı maddelerle, özellikle de kokain macunu ile ilgili problemleri vardı. Arjantin'de bu madde daha çok Paco olarak bilinir. Annesine göre bu kızı tarafından günlük ya da günün her saati yapılan bir şey değildi. Kız bu maddeyi haftada birkaç kez alıyordu. Veronica ve kızının diğer tanıdıkları onun madde kullanırken sessiz ve neredeyse hareketsiz olduğunu iddia ediyorlardı. Her zamanki gibi yirmi sekiz Şubat iki bin on yedi Çarşamba akşamı Daniela çocukları ile birlikte annesinin evine geldi. Birkaç saat boyunca gelecekteki hayatları ve çocuklardan birinin yaklaşan doğum gününü nasıl kutlayacakları hakkında konuştular. Akşam saat yedi civarında kız evine gitmesi gerektiğini söyledi ve ardından annesiyle vedalaşıp çocukları da yanına alarak oradan ayrıldı. Birkaç gün sonra ailenin zaten kolay olmayan hayatı geri dönülemez bir şekilde değişecek.
Mart ayının ilk günü çocukların babaannesi Veronica'yı aradı ve Daniela'nın nerede olduğunu sordu. Çünkü çocuklar evde yalnızdı. Annenin yüreği ağzına geldi. Bir şeyler yanlıştı. Kızı çocuklarını hiçbir zaman evde yalnız bırakmamıştı. Veronica birkaç telefon görüşmesi yaptı ve kızının olabileceğini düşündüğü birkaç evi ziyaret etti. Ama hepsi boşunaydı. Bu yüzden hiç düşünmeden Daniela'nın kayıp olduğunu bildirmek için polise gitti. Ancak polis onun ihbarına gereken ilgiyi göstermedi. Ona sakin olmasını, kızının muhtemelen arkadaşlarıyla dışarıda olduğunu ve yakında döneceğini söylediler. Tabii ki bu endişeli anne için bir cevap değildi. Veronica, akrabaları ve arkadaşlarıyla birlikte kızını aramak için mahallede ev ev dolaşmaya başladı. Takip eden günlerde iki kez daha polise giden kadın, arama çalışmalarına yardımcı olmak bir yana kayıp ihbarında bile bulunmasını sağlayamadı. dört Mart Cumartesi günü birileri Veronica'ya kızının yaşlı Alvarez adında bir adamın evinde olduğu bilgisini verdi. Kadın yine polise giderek Alvarez'in evine gitmek için bir refakatçi istedi. Ancak polis ertesi gün kadının kızının kayıp olduğu ihbarını aldı ve eve gitmeye ancak o zaman karar verildi. Eve vardıklarında hiçbir şey bulamadılar. Böyle bir fiyaskodan sonra aslında başlamamış olan arama operasyonu kadın basına gidene kadar durdu. Yerel bir televizyon kanalına röportaj veren kadın, kızının kayıp olduğunu ve polisin kılını bile kıpırdatmadığını anlattı. Bu röportajdan sonra adaletin ağır çarkları sessizce dönmeye başladı. Polis, Daniela'nın kaybolmadan önceki son adımlarının izini sürmeye başladı. Daniela en son üç Mart günü erken saatlerde tanıdıklarıyla birlikte yasa dışı madde alırken görülmüş. Bu sadece bir söylentiydi ama polisin bunu kontrol etmesi gerekiyordu. Polis memurları o gün onunla birlikte olabilecek herkesle görüşmeye başladı. Bu görüşmeler ve konuşmalar sırasında elle tutular hiçbir ipucu bulunamadı. Ancak birkaç gün sonra işler değişti. yedi Mart'ta polise nehir kıyısından bir cansız beden bulunduğu ihbarı geldi. Bölgede yaşayan genç bir adam atıyla gezintiye çıkmıştı ve kıyıda siyah çöp poşetleri ve onlardan yayılan kötü bir koku fark etti. Yaklaştıkça bunun bir insan bedeni olduğunu gördü ve hemen polisi aradı. Keşiften haberdar edilen polis olay yerine geldi ve gerekli tüm işlemleri başlattı. Vücut parçalar halinde siyah poşetler içindeydi ve bazı parçalar kayıptı. Daha sonra bu parçalar bulundukları yerden metrelerce uzakta bulundu. Bu poşetlerin başıboş köpekler tarafından sürüklendiği ve içindekilerin onlar tarafından yendiği ortaya çıktı. Veronica bu keşiften hemen haberdar edildi ve cesedi teşhis edip edemeyeceğini öğrenmek için oraya gelmesi istendi. Kadın kızını sadece başka bir poşetteki kıyafetlerden teşhis edebildi. Bu durum daha sonra D N A testleri ile de teyit edildi.
Kayıp bir kişiyi aramak için yapılan bu araştırma artık vahşi bir cinayet soruşturmasına dönüştü. Soruşturmanın karmaşık olacağı belliydi. Olaya yasa dışı maddeler de karışmıştı. O bölgede ve çevresinde çok sayıda uyuşturucu bağımlısı vardı ve bunlardan herhangi biri şüpheli olabilirdi. Bir başka karmaşık faktör de suçlu olmasalar bile polisle temasa geçmeye hiç de istekli olmamalarıydı. Başlangıç noktalardan biri Veronica'nın kızının yaşlı Alvarez'in evinde olduğuna dair ilk ipucuydu. Gerçek şu ki savcılık tarafından başlatılan soruşturma sırasında Alvarez'in evini uyuşturucu satıcılarına kiraladığı ortaya çıktı. Yerel genç kızlar yasa dışı maddeleri satın almak ve tüketmek için buraya geliyorlardı. Bazen kızlar bu maddelerin bedelini cinsel ilişki ya da ev işi yaparak ödüyorlardı. Müfettişlerin olanlara tanıklık edecek birini bulmaları gerekiyordu. Polis birçok kapıyı çalmak zorunda kaldı ve bir süre sonra olaya tanıklık eden ancak korkudan konuşmak istemeyen birkaç kişi bulmayı başardı. Bazıları sessiz kaldı, bazıları hiçbir şey bilmediğini yemin etti. Ama bir şey bilen ancak polise söylemekten korkan başkaları da vardı. Daniela'ya bunu yapan insanlardan korkuyorlardı. İfadelerini almak için polis onlara tam bir gizlilik sözü verdi. Ancak o zaman tanıklar sakinleşti ve konuşmaya başladı. İsimlerinin açıklanmaması koşuluyla verilen ifadeye göre kendisine ait olan ve satılması planlanan yasa dışı maddelerin bir sevkiyatının El Churi olarak bilinen yerel uyuşturucu satıcısı Carlos Alfredo Aguirre'den çalındığı ortaya çıktı. Tabii ki bu durumdan hoşnut değildi. Malların bulunmasını ve hırsızlıktan sorumlu kişinin kendisine teslim edilmesini talep etmeye başlamış. Hırsızı kendisine getirene cömert bir ödül vaat etmiş. Görünüşe göre hırsızlığın gerçek suçluları, hırsızlık için suçlayacakları bir günah keçisi bulmaya ve intikam susuzluğunu gidermek için onu El Churi'ye vermeye karar vermişler. Ne yazık ki bu amaç için seçilen kişi Daniela'ydı. Genç kız yaşlı Alvarez'in evine götürüldü ve burada talimatlar doğrultusunda toplam altı kişi kızın korkunç ölümünde doğrudan rol aldı. Araştırmacılar elde edilen kanıtlara dayanarak Daniela'nın cinayetinin iki Mart Cuma ve üç Mart Cumartesi günleri arasında işlendiği sonucuna vardı. Başka bir deyişle polis Daniela'nın kaybolduğuna dair annesi tarafından bir Mart'ta yapılan ihbara yanıt verseydi ve kapsamlı bir soruşturma başlatsaydı Daniela kurtarabilirdi. Nihayetinde olaylardan beş ay sonra yetkililer dört erkek ve iki kızı tutukladı. Kızlardan biri reşit değildi. Ancak tanıkları bildikleri her şeyi mahkemede anlatmaya ikna etmek bir buçuk yıl aldı.
Altı sanık hakkında dava Daniela'nın ölümünden üç yıl sonra Şubat iki bin yirmide başladı. Bu üç yıl boyunca mağdur kızın annesi sürekli olarak davanın düşmemesi için uğraştı. Uyuşturucu satıcısının davaya dahil olan kilit kişilere rüşvet vermesinden korkuyordu. Bu süre zarfında Veronica ve ailesi tehditler aldı. Ancak buna rağmen arkadaşlarının ve komşularının yardımıyla bu davada adaletin hala beklendiğini unutturmamak için yürüyüşler ve gösteriler düzenlediler. Duruşma sırasında altı sanık nihayet kanun önüne çıkarıldı. Şimdi sırayla Carlos Alfredo Agüero, takma adı El Churi, otuz beş yaşında. Çocukken okulu bırakmış ve iki bin yılında hırsızlıktan hüküm giymiş. Norberto Silvestre, takma adı Chiqui, otuz yaşında. Duvarcı ustası ve geçmişte iki hırsızlıktan hüküm giymiş. Julio Cesar Monasterio, takma adı Pelado, kırk bir yaşında. Hırsızlıktan iki kez hapse girmiş. Bu suçun en yaşlı katılımcısı Juan Reynaldo Alvarez, yetmiş dört yaşında. O da liseyi erken yaşta terk etmiş ama sabıka kaydı yok. Hatırlarsanız evini uyuşturucu satıcılarına kiralayan da oydu. Dört erkekle birlikte sanık sandalyesinde oturan iki kız da vardı. Onları da tanıyalım. Marisol Griselda Urzageste, takma adı Marisol, otuz yaşında. Hırsızlıktan sabıkası vardı. Ve suçun en genç ortağı Maria Luz Malosa, takma adı Gaturo, on dokuz yaşında. Cinayet sırasında on altı yaşındaydı ve lise öğrencisiydi. Dört erkek zulümle ağırlaştırılmış cinayet ve iki ya da daha fazla kişiye komplo kurmakla suçlandı. Ayrıca tecavüz ve ölümcül işkenceyle de suçlandılar. İki kız da aynı suçlardan suçlandı. Tek istisna tecavüzdü. dört yirmi sekiz Şubat tarihleri arasında yaklaşık bir ay süren duruşmalarda seksenden fazla tanık ifade verdi. seksen tanıktan on dördünün kimlikleri gizlendi. İfadeleri diktafonlara kaydedildi. Savcılığın yanı sıra Cynthia Fernandez Vakfı'ndan bir avukat da hazır bulundu ve Daniela'nın El Churi'ye teslim edilmesinin nedeninin yasaklı maddeler konusu olduğunu ve tüm bunları ona onların yaptığını açıkladı. Sanıklar Daniela'nın yaklaşık seksen bin peso değerinde bir miktar yasaklı madde çaldığına inanıyorlardı. Bu da yaklaşık beş bin Amerikan doları ediyor. Bazı tanıklar Daniela'nın kaybolduğu gece olaya karışanlardan bazılarıyla birlikte ayrıldığını gördüklerini iddia ettiler. Diğerleri ise El Churi'nin malı çalan hırsızı aradığı ve ellerini keseceğini söylediği haberinin yayıldığını söyledi. El Churi'ye teslim edildikten sonra Daniela'nın elleri arkadan bir sandalyeye bağlandı. Kaybolan yasaklı madde sevkiyatı hakkında acımasızca sorgulandı. Kız o sırada kendisi de yasa dışı maddelerin etkisi altındaydı. Sanıklara göre maddeyi kıza etki altındayken doğruyu söylemesi için vermişler. Ancak kız bu konuda hiçbir şey bilmediğini iddia etmeye devam etti.
Ama El Churi kendisini tatmin etmek için istediği cevabı öyle ya da böyle almak istiyordu. Zaman geçtikçe Daniela'dan beklediği cevabı almayınca işkence başladı. Kızın başına siyah bir poşet geçirildi ve suç ortakları sırayla onu dövmeye ve normal bir insanın aklına gelmeyecek daha birçok şey yapmaya başladı. İşkenceler arasında kıza tecavüz de edildi. Bu durum nihayetinde kızın ölümüne yol açtı. Bu vahşetin amacı olaya tanık olanların gözünü korkutmak ve olası bir hırsızlık girişimini önlemekti. Vücut parçaları daha sonra poşetlere konularak nehri kıyısına götürüldü ve buraya atıldıktan birkaç gün sonra tesadüfen bulundu. Sanıkları sorgulayan adli psikiyatrist onları fevri, agresif ve olgunlaşmamış olarak tanımladı. El Churi hakkında ise obsesif kompulsif özellikleri olan tipik bir kişiliğe sahip olduğunu söyledi. Başka bir deyişle hırsızlık nedeniyle birini cezalandırana kadar rahat etmeyecekti. Psikiyatrist sanıkların çoğunu yasa dışı maddelerin etkisi altında tehlikeli olarak tanımladı. Bu duruşmada Veronica da ifade verdi. İfadesi sırasında kızının kayıp olduğunu bildirdiğinde yetkililerin kendisiyle hiç ilgilenmediğini hatırlattı. Ayrıca evet, kızım yasa dışı madde kullanıyordu ama bu onlara onu öldürme hakkı vermiyor dedi. Ve her şeye rağmen çocuklarına her zaman iyi bakan bir anne olduğunu söyledi. Olaylar sırasında yedi, dört ve iki yaşlarında olan çocuklar artık annesizdi. Uzun zamandır beklenen ceza günü nihayet gelmişti. Yargıçlar tüm sanıkları Daniela Guantay cinayetinden suçlu buldu ve istisnasız hepsini ömür boyu hapse mahkum etti. Veronica'nın, Daniela'nın kardeşlerinin ve duruşmaya katılan arkadaşlarının gözleri yaşlarla doldu. Kararın sevinciyle geri dönüşü olmayan kaybın acısı birbirine karıştı. Anne daha fazla dayanamadı ve mahkum edilen adamlara bağırdı ve ardından kadın polisin kollarına düştü. Savcı için bu dava bir dönüm noktasıydı. Çünkü Arjantin'de bu kadar çok kişinin aynı anda müebbet hapis cezasına çarptırıldığı ilk karardı. Ancak çözülmemiş bir mesele daha vardı. Bu mesele Daniela'nın kaybolmasıyla ilgili raporu kabul etmeyen polis memurlarıyla ilgiliydi. Bu konuda dava açıldı ve söz konusu polis karakolundaki bazı memurlar görevden alındı ve para cezasına çarptırıldı. Hukuki zaferin yanı sıra bu korkunç olayın ikinci mağdurları da vardı. Daniela'nın üç çocuğu annesiz kaldı. Büyük ikisi Veronica'nın bakımına, en küçükleri ise babası tarafından büyük annesinin bakımına bırakıldı. Ancak onlara ne kadar sevgi ve ilgi gösterebilirlerse göstersinler, hiçbir şey annelerini bir gün öğrenecekleri korkunç koşullarda kaybettikleri gerçeğini değiştiremez. Bu arada vedalaşmanın zamanı geldi. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Hoşça kalın.
All of the things that I wish I could tell you every Time when you're passing me by.